Gelelim HDP'ye.
Girerler. Onu düşünmeleri lazım.
Madem HDP demişken şimdi tabii ki bu noktada en çok merak edilen konulardan bir tanesi HDP'nin tavrı ne olacak? Bu adaylık tartışmalarında HDP nerede? Demirtaş, Selahattin Demirtaş Edirne'den cezaevinden bu konulara ilişkin görüşünü, özellikle adaylık konusuna ilişkin görüşünü ve aday profili kim olacak? Demirtaş nasıl bir aday istiyor? Orta sayfaya bir mektup gönderdi. Özel haberimiz. Sadece orta sayfaya ilişkin bir değerlendirme. Bir izleyelim, ondan sonra üzerine konuşalım.
Merhabalar, iyi yayınlar. Takdir edersiniz ki muhalefetten kimin Cumhurbaşkanı adayı olabileceğine dair bir isim telaffuz etmem doğru olmaz. Ancak benim de temennim bütün muhalefetin uzlaşarak belirleyeceği bir ismin ortak adayımız olarak seçime girmesi ve ilk turda kazanmasıdır. Bunun için de adayın bunca kutuplaştırılmış toplumun tüm farklılıklarını kucaklayabilecek olgunlukta ve demokratik bir anlayışta olması gerekir. Daha adayken bile herkesin Cumhurbaşkanı olabileceğini gösterecek yetkinliğe, birikime sahip olması da önemlidir. Ayrıca nasıl bir kadroyla, hangi somut projelerle sorunları çözeceklerini sade bir şekilde halka anlatabilecek, rakipleriyle polemiğe girmek yerine sürekli toplumla konuşabilecek ferasete sahip, sinirleri de sağlam biri olmalıdır. Eğer Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını gerçek anlamda demokrasiyle taçlandırıp birlik içinde yolumuza devam edeceksek, ortak aday kolektif çalışmaya, ortak akla önem vermeli, geçiş sürecini başarıyla yönetebilecek deneyime sahip olmalıdır. Geçen yüzyılın hatalarından dersler çıkarabilmeli, değişime açık ve cesur olmalı, helalleşme, yüzleşme, hesaplaşma dengesini iyi tutturmalıdır. Kadınların eşitliği, emekçilerin alın teri, çevre hakları, özgürlükçü laiklik gibi konularda duyarlı ve bilinçli olmalı, kimlik, inanç ve dil hakları gibi kolektif haklar konusunda demokratik çözüm perspektifi sunabilmelidir. İkinci yüzyıla girerken ezberletilmiş resmi kalıpları, şablonları yıkma cesaretini göstererek Cumhuriyeti bu defa alttan, tabanlarından halkla birlikte inşa etme anlayışına sahip ve buna açık olmalıdır. Son 20 yılın değil, son 100 yılın bütün yaralarını sarabilecek somut programla toplumun karşısına çıkmalı ve inandırıcı olmalıdır. Bağlama da çalabilmeli desem kim olduğunu kesin anlarsınız. Tabii ki şaka bir yana ortak aday olmaktan onur duyarım ancak malum nedenlerle şimdilik bu seçimde ortak aday ben değilim. Önümüzdeki seçim için bu kriterlere yakın aday veya adayların olduğunu biliyorum. Umarım böyle bir aday etrafında halk olarak birleşmeyi, barışmayı, demokrasimizi en güçlü şekilde kurmayı başarırız. Biz bunun için çalışmaya devam edeceğiz.
Bağlama da çalan aday olsun derken gülücük de atmış oraya, böyle koymuş Sayın Demirtaş. Bizim de yeni yayın dönemimize hayırlı olsun dileklerini iletmiş. Buradan kendisine teşekkür ediyoruz. Valla Nevşin helalleşme demiş, ikinci yüzyıl demiş, birleştirici, uzlaştırıcı ve sinirlerine hakim olmalı demiş. Kapı nereye çıkıyor sence?
Kemal Kılıçdaroğlu'na çıkıyor. Bunu zaten değil Medyascope'a da şey yapmıştı, soru cevap yapmıştı Selahattin Demirtaş. Orada da ikinci yüzyıl vurgusu yapmıştı. O dikkatimi çekti. Yine ikinci yüzyıl demiş. İkinci yüzyıl CHP'nin, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını demokrasiyle taçlandırıcı sloganı zaten.
Şu anda parti dergilerinin adı ikinci yüzyıl.
İkinci yüzyıl.
Cumhuriyet Halk
Evet.
Bunu koyan ikinci yüzyıl. Bir şey daha helalleşme diyor. Helalleşme dengesini tuttu. Helalleşme de Kemal Bey'in projesi. Demek ki Selahattin Demirtaş Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olmasını.
Bir de kim sinirlerine hakim, kimin sinirleri sağlam,
Evet Çiğdem.
Kemal Bey mi?
o benim çok dikkatimi çekti, pardon.
Evet, yalnız tabii şey de tamam bunu anladık, okey. Yalnız şöyle de bir şey var. Şimdi bu ittifakın ya ağırlığı, şimdi merkeze oturmaya çalışıyor bu ittifak ve sağ kanadı da epey şey yüklü. Ve sağ kanadın tabanında da HDP'ye karşı bir tepki var. Ya bu Türk siyasetinin, hani yanlış alegori de kullanmak istemiyorum ama bu HDP meselesi tabii iktidarın da politikaları nedeniyle bir böyle sıcak patatesine dönüşmüş durumda. Anlatabiliyor muyum yani? Tutacak mısın, atacak mısın, ne yapacaksın?
Közdeki patates.
Şimdi evet yani bir normal bir demokrasi için yani işte HDP'nin PKK ile arasında organik bağ var mı yok mu? Efendim kimi milletvekilleri dağa çıkmış, kimi bilmem ne. Kardeşim belki kimisinin var, kimisinin yok. Kimisi belki haklı nedenlerle içeride, kimisi boş yere içeride. Şimdi hukuk sisteminin, düzeninin de böyle olduğu bir ülkede kim ne kadar suçlu, kim ne kadar terörist değil önümüzü göremiyoruz. Bir şey demek de zor. Fakat yani işte bölgenin de bir gerçeği var. Bölgede pek çok ailenin, hepimiz yaşadık yani bunu, yaşıyor 30 senedir. Bir çocuğu dağda öldü, bir çocuğu askerde şehit oldu. Öyle değil mi? Bunu yaşamıyor muyuz hep? Şimdi bölgede bir dinamiği var. Şimdi sen bölgedeki insanlara kardeşim siyaset yapmayacaksın, İşte bu efendim terör iltisaklı parti falan dediğin zaman bu insanların sesini kestiğin zaman daha fazla dağa itiyorsun. Yani bunu da yaşadık 30 sene aynı şeyi yaşıyor. Dönüp dönüp aynı yere geliyoruz. Anlamadım ki ben bu işi. Şimdi bir şey varsa bölgede yaşayan insanlar diyorlar ki bizim bir sorunumuz var kardeşim. Bize eşit muamele edilmiyor bu ülkede. Bize hukuksuzluk daha fazla uygulanıyor. Bizim sorunumuz var diyorlar. Bunu anlatmaya çalışıyor bu insanlar. Bu ülkenin vatandaşları. Bunları oturup dinlemekle mükellef siyaset. Bizler de bu ülkenin diğer vatandaşları olarak. Peki nasıl anlatacaklar dertlerini? Şu değil. Hayır kardeşim size hiçbir hukuksuzluk, hiçbir şey yok. Siz abartıyorsunuz deyip kapatamazsın bu konuyu. Bu insanlar dertlerini siyaset yoluyla anlatacaklar. Siyaset yolunu kapadığın zaman sen de radikalleştirirsin yani. 2 kere 2 4. Şimdi bu mesele burada tamam. Peki bu kısmını anladık. Ama şu anda bu HDP meselesi o kadar toksik bir mesele olmuş durumda ki şimdi diğer sağ partilerde sahaya indikleri zaman seçmenden en fazla HDP konusunda tepki görüyorlar.
Bu da bir gerçek. Bu da 3 günde çözülebilecek bir mesele değil. Anladığım kadarıyla şimdi tabii CHP'nin Doğu masası da mesela Van Hakkari'de çalışıyorlar şu anda ve bölgede de ciddi teveccüh görüyorlar. CHP ciddi bir oy potansiyeli var Doğu'da. Onun için aynı şekilde DEVA.
Aynı şekilde DEVA.
Tamam, onlar orada kendileri oy potansiyeli görüyorlar. Fakat ittifakın geri kalanı için ise ciddi kırıcı kendi seçmenleriyle ilişkileri açısından. Çünkü kendi seçmenleri diğer partileri en çok bu HDP ile ilişkiler konusunda eleştiriyor. Buyurun size bir çıkmaz sokak benim gördüğüm ittifak içinde.
Deniz, ortak aday çıkarma eğilimi var. Demirtaş'ın bize yaptığı özel açıklamada onu görüyorum. Yani HDP sanki ilk turda bağımsız bir aday çıkarmaktan yana değil de ortak adaya destek verecekmiş gibi geliyor. Sen nasıl yorumladın?
Valla HDP de şey değil, homojen değil. Yani Demirtaş'ın söylediği HDP'nin tamamının görüşü değil. Yani HDP içinde de başka şeyler var. Hatta Meral Akşener'in geçen haftaki ilginç çıkışını unutmamak lazım. İmralı'yla görüşme duyumu alıyoruz. Her an bir mektup gelebilir gibi şeyleri var. O da HDP içinde başka bir kanadın tavrını değiştirebilir.
Sayın Bahçeli'ye yönelik bir mesaj verdi.
Öyle ama yani eğer şu anda iktidar gerçekten Öcalan'la bir şey içindeyse oradan HDP içinde başka bir kanal açılabilir. Yani ben son dönemdeki en büyük gözlemim iktidarın Kürt oylarını alabilmek için olağanüstü bir seferberlik başlattığı yönünde. Ve bunu orta koalisyon, ittifak ortağından gizli saklı yapıyorlar. Bölgede ciddi bir çalışma içindeler.
Ya, Milliyetçi Hareket Partisi Emniyet Teşkilatı'nda, Yargı Teşkilatı'nda gayet örgütlü haberleri olmuyor mudur?
Evet.
Ya oluyordur elbette ama yani netice itibariyle şunun çok farkındalar.
Yani.
İkinci tura kalırsa muhalefet alamaz diyorsun ama ikinci tura kalırsa Kürt oyları, HDP tabanı çok belirleyici olacağı için.
Yo yo, ben demiyorum. Bu yönde değerlendirmeler olduğunu söyledim. Yani Millet İttifakı'nın işinin zora gireceği yönünde o değerlendirmeleri hatırlattım.
Ama mesela HDP seçmeninin tavrına bağlı olarak Cumhur İttifakı'nın adayının da işi zorlaşabilir.
Tabii ki.
HDP seçmeni sandığa giderse ve muhalefet adayı için oy kullanırsa bir kere Cumhur İttifakı'nın hiç şansı yok.
Tabii ki.
Gitmezse, boykot ederse bu sefer Millet İttifakı'nın hiç şansı kalmayacak. Dolayısıyla da Nevşin'in söylediği şey çok önemli. Yani bu meseleyi bir sıcak patates muamelesi yapmak yerine analitik yaklaşmak lazım. Onun mesela Kemal Kılıçdaroğlu bu konuda çok hassas davranıyor. HDP tabanını rencide etmemeye çalışıyor ama bir taraftan da iktidara bu konuda koz vermemeye çalışıyor.
Hı hı.
Ama İyi Parti'de onu görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Meral Akşener'in Bucak ailesini ziyaret etmesi belki 3 tane milletvekili getirir Urfa'dan ama Türkiye genelinde Cumhurbaşkanı adaylığı söz konusu olduğunda bir İyi Partili'nin, yani Meral Hanım olabilir, Mansur Yavaş olabilir, HDP seçmeninin çok ciddi tepkisini görebilir.
Evet.
Yani Susurluk kazası orada dururken, orada ortaya saçılan ilişkiler gayet iyi bilinirken 90'lı yıllarda bu işte aşiretin bölgedeki faaliyetleri anımsanırsa İyi Partili bir Cumhurbaşkanı adayının HDP'den oy almakta zorlanacağını söyleyebilmek için müneccim olmaya gerek yok
Çeteleşmeler dururken.
Gerek yok.
yani.